Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz. Bu videomuzda İzmir hakkında kısa bilgiler vereceğiz. İzmir Saat Kulesi, İzmir'in en simge yapılarından biridir ve Konak Meydanı'nda yer alır. 1901 yılında inşa edilmiş olan bu tarihi kule, şehrin sembolü haline gelmiştir ve turistlerin sık ziyaret ettiği yerlerden biridir. Tarihi Asansör, İzmir'in Karataş semtinde yer alan tarihi bir yapıdır. 1907 yılında inşa edilen bu asansör, şehrin farklı noktaları arasındaki ulaşımı kolaylaştırmak amacıyla yapılmıştır ve günümüzde turistik bir mekan olarak ziyaret edilmektedir. Konak Meydanı, İzmir'in merkezinde yer alan ve şehrin en önemli meydanlarından biridir. İzmir'in tarihi ve kültürel dokusunu yansıtan bir meydandır. Efes Antik Kenti, İzmir'in Selçuk ilçesinde yer alan tarihi bir kenttir ve dünyanın en önemli antik kentlerinden biridir. Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi, Büyük Tiyatro gibi pek çok önemli yapıya ev sahipliği yapar ve her yıl binlerce turist tarafından ziyaret edilir. Agora Ören Yeri, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve antik çağda ticaret ve sosyal hayatın merkezi olan Agora'nın kalıntılarını içeren bir tarihi mekandır. Kadife Kale, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve şehrin tarihine tanıklık bir kale ve kaleden oluşan semttir. 3. yüzyılda kurulmuş olan kale, Osmanlı İmparatorluğu döneminde restore edilmiş ve günümüzde turistik bir yer olarak ziyaret edilmektedir. Kemeraltı Çarşısı, İzmir'in tarihi ve turistik semtlerinden biri olan Konak'ta yer alan ve birçok farklı kültürden esintiler barındıran tarihi bir çarşıdır. İzmir Kültür Park, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve şehrin en büyük parklarından biridir. Kültür Park içerisinde hayvanat bahçesi, açık hava tiyatrosu, Luna Park, spor tesisleri ve sergi alanları gibi pek çok farklı etkinlik ve aktivite alanı bulunmaktadır. İzmir Arkeoloji Müzesi, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve antik çağlardan kalma eserleri barındıran bir müzedir. Roma dönemine ait heykeller, Bizans dönemine ait mozaikler ve çeşitli arkeolojik bulgular müzede sergilenmektedir. Atatürk Evi Müzesi, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir'de kaldığı evde kurulmuş bir müzedir. Atatürk'ün odası, çalışma masası, kişisel eşyaları ve fotoğrafları gibi pek çok özel eşya müzede sergilenmektedir. Kıbrıs Şehitleri Caddesi, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit düşen askerlerimizin anısına adanmış bir caddedir. Efes Müzesi, İzmir'in Selçuk ilçesinde yer alan ve Efes Antik Kenti'nde yapılan kazılarda ortaya çıkan arkeolojik eserleri barındıran bir müzedir. Müzede Roma ve Bizans dönemlerine ait heykeller, mozaikler, seramikler ve sikkeler gibi pek çok antik eser sergilenmektedir. Alsancak Sevgi Yolu, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve kordon boyu olarak da bilinen bir sahil şerididir. İzmirlilerin ve turistlerin yürüyüş, koşu ve bisiklet aktiviteleri yapabileceği, deniz manzarasının keyfini çıkarabileceği popüler bir yerdir.
Doğal Yaşam Parkı, İzmir'in Bornova ilçesinde yer alan ve doğal ortamında hayvanları gözlemleyebileceğiniz bir parktır. Afrika aslanları, zürafalar, fil ve goril gibi pek çok farklı türde hayvanların yaşadığı parkta, hayvanlara yakından bakma ve besleme imkanı da bulunmaktadır. Teim Müzesi İzmir'in Bayraklı ilçesinde yer alan ve antik kenti kalıntılarında yapılan kazılarda ortaya çıkan eserleri sergileyen bir müzedir. Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerine ait çeşitli arkeolojik eserlerin yanı sıra, İzmir'in tarihi ve kültürel gelişimine dair bilgiler de müzede bulunmaktadır. Meryem Ana Evi, İzmir'in Selçuk ilçesinde yer alan ve Hristiyanlık dininde önemli bir yere sahip olan Meryem Ana'nın yaşadığı ev olarak kabul edilen bir yerdir. Aziz Bukolos Kilisesi, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve Bizans dönemine ait önemli yapıtlardan biri olan bir kilisedir. 18. yüzyılda inşa edilmiş olan kilisede, özellikle freskler ve mozaikler gibi sanat eserleri ön plana çıkmaktadır. İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı bir köy olup tarihi ve doğal güzellikleri ile İzmir'in önemli turizm merkezlerinden biridir. Şalepçioğlu Camii, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve 17. yüzyılda inşa edilmiş olan Osmanlı mimarisinin önemli örneklerinden biridir. Alaçatı, İzmir'in Çeşme ilçesine bağlı bir mahalle olup, tarihi dokusu, taş evleri, rüzgar sörfü imkanları ve lezzetli yemekleri ile ünlü bir turistik yerdir. Ayrıca, Alaçatı'da her yıl düzenlenen Uluslararası Alaçatı Ot Festivali de oldukça popülerdir. Basmane, İzmir'in Konak ilçesine bağlı bir semt olup, tarihi dokusu, kafe ve restoranları ile yerli ve yabancı turistler tarafından sıkça ziyaret edilen bir yerdir. Dünya Barış Anıtı, İzmir'in Konak ilçesinde yer alan ve 2013 yılında açılmış olan bir anıttır. Anıt, dünya barışına katkıda bulunan insanları onurlandırmayı amaçlamaktadır ve yılda bir kez düzenlenen barış şenliğinin de ev sahipliğini yapmaktadır. Foça, İzmir'in bir ilçesi olup, tarihi dokusu, plajları, balıkçı limanı ve lezzetli deniz ürünleri ile yerli ve yabancı turistlerin sıkça ziyaret ettiği bir turistik yerdir. Çeşme, İzmir'in bir ilçesi olup, tarihi dokusu, plajları, rüzgar sörfü imkanları, otelleri ve lezzetli yemekleri ile turistlerin sıkça ziyaret ettiği bir tatil beldesidir. İzmir'in Konak ilçesi sınırlarında yer alan Kordon, şehrin en popüler yürüyüş ve dinlenme alanlarından biri olup, sahil boyunca uzanan palmiye ağaçları ve tarihi yapıları ile yerli ve yabancı turistlerin sıkça ziyaret ettiği bir yerdir. Homeros Vadisi, İzmir'in Bergama ilçesinde yer alan ve antik dönemde ismi Alexandra Troas olan, tarihi kalıntıları, doğal güzellikleri ve rotaları ile ziyaretçilerin ilgisini çeken bir turistik bölgedir. İlk Kurşun Anıtı, Kurtuluş Savaşı sırasında düşman gemilerinin İzmir şehrine ilk top atışını yaptığı yeri ve olayı anmak için yapılmış bir anıttır. Alsancak, şehrin en eski ve hareketli semtlerinden biri olup, tarihi yapıları, butik mağazaları, kafeleri, restoranları ve gece hayatı ile yerli ve yabancı turistlerin sıkça ziyaret ettiği bir bölgedir.
İzmir'in kuzeyinde yer alan Bergama, tarihi kalıntıları, doğal güzellikleri ve kültürel mirası ile ziyaretçilerin ilgisini çeken bir turistik bölgedir. İzmir'in Dikili ilçesi sınırlarında yer alan Kuş Cenneti, farklı türlerdeki kuşların gözlemlenebileceği, doğal güzellikleriyle de dikkat çeken bir alan olup, doğa tutkunlarının ve kuş gözlemcilerinin ilgisini çeker. Bölgedeki tuz gölleri, sulak alanlar ve ormanlık alanlar, farklı kuş türlerinin yaşam alanı olarak bilinmektedir. İzmir'in güneyinde yer alan Ödemiş, tarihi yapıları, doğal güzellikleri, zeytinlikleri ve üzüm bağlarıyla ünlü bir ilçe olup, ziyaretçilerine doğal ve tarihi turizm imkanları sunmaktadır. Urla, tarihi ve kültürel zenginlikleri, doğal güzellikleri, denizi ve üzüm bağlarıyla ünlü bir ilçe olup, ziyaretçilerine hem deniz tatili hem de doğal turizm imkanları sunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.